Hisse senetlerine yatırım yapmak her zaman risk taşır çünkü birçok faktör piyasayı etkileyebilir. Bu riskleri azaltmak için kapsamlı bir araştırma yapmak ve portföyünüzü çeşitlendirmek önemlidir. Ancak, hisse senedi hareketini ve değerini etkileyebilecek bazı faktörler şunlardır. 1. Küresel politika, hükümet politikaları, uluslararası ticaret kararları ve ülkeler arasındaki diplomatik ilişkiler borsa piyasasını etkileyebilir. Örneğin, merkez bankalarının faiz oranları veya büyük ülkeler arasındaki ticaret gerginlikleri hakkındaki kararları piyasa oynaklığına neden olabilir. İkinci, küresel güvenlik. Ukrayna veya Orta Doğu'daki gibi jeopolitik çatışmalar veya gerginlikler piyasada belirsizlik yaratabilir. Yatırımcılar bu gibi durumlarda riskten kaçınma eğilimindedir ve bu da borsa piyasalarında düşüşe yol açabilir. Üçüncü, doğal olaylar, deprem, kasırga veya orman yangını gibi doğal afetler belirli şirketleri ve sektörleri etkileyebilir. Örneğin, sigorta şirketleri önemli kayıplar yaşayabilirken, inşaat sektörü artan bir faaliyet görebilir. Dördüncü, Gazze şeridindeki politik koşullar, bu bölgedeki gerginlikler veya çatışmalar, özellikle enerji ve emtia sektörlerinde borsa piyasasını etkileyebilir. Örneğin, petrol fiyatları genellikle Orta Doğu'daki istikrarsızlıktan etkilenir. Bu faktörlere ek olarak, küresel ekonomik performans, kurumsal mali raporlar ve genel piyasa hissiyatı da dahil olmak üzere birçok başka faktör borsa piyasasını etkileyebilir. Bu nedenle, yatırım kararları vermeden önce en son haberler ve gelişmeler hakkında bilgi sahibi olmak ve finans uzmanlarına danışmak önemlidir.
Borsa hareketlerini etkileyebilecek diğer faktörler şunlardır. 1. Ekonomik performans, GSYİH büyümesi, enflasyon, işsizlik oranları ve tüketici verileri gibi ekonomik göstergeler bir ülkenin ekonomik sağlığı hakkında fikir verebilir. Güçlü bir ekonomi genellikle borsa piyasasını canlandırırken, zayıf veriler düşüşlere yol açabilir. İkinci, kurumsal mali raporlar, gelir tabloları, gelirler ve şirket görünümleri hisse senedi fiyatlarını etkileyebilir. Örneğin, bir şirket beklenenden daha yüksek kazanç bildirirse, hisse senedi fiyatı yükselebilir. Üçüncü, para politikası. Merkez bankalarının faiz oranları, niceliksel genişleme veya diğer para politikalarına ilişkin kararları likiditeyi ve borçlanma maliyetlerini etkileyerek hisse senedi piyasasını etkileyebilir. Dördüncü, küresel piyasa trendleri. Küresel borsa piyasaları birbirine bağlıdır. ABD, Avrupa ve Asya gibi büyük piyasalardaki performans diğer ülkelerdeki borsa piyasalarını etkileyebilir. Beşinci, piyasa duygusu. Haberlerden, analizlerden veya hatta söylentilerden etkilenebilen yatırımcı duygusu piyasa dalgalanmalarına neden olabilir. Örneğin, yeni teknoloji geliştirme veya ürünlerle ilgili haberler teknoloji sektörünü etkileyebilir. 6. Düzenlemeler ve hükümet politikaları, yeni yasalar, vergi politikaları veya hükümet teşvikleri gibi düzenlemelerdeki veya politikalardaki değişiklikler belirli endüstrileri ve piyasayı bir bütün olarak etkileyebilir. 7. Teknolojik yenilik. Teknolojideki ilerlemeler ve yeni teknolojilerin benimsenmesi yeni fırsatlar yaratabilir ve piyasa dinamiklerini değiştirebilir.
Örneğin, yapay zeka, yenilenebilir enerji veya tıbbi teknolojideki gelişmeler ilgili sektörlerdeki hisse senetlerini etkileyebilir. 8. Demografik değişiklikler. Yaşlanan nüfus veya artan kentleşme gibi nüfus demografisindeki değişiklikler, belirli ürün ve hizmetlere olan talebi etkileyebilir ve bu da borsa piyasasını etkiler. Yatırımcılar, bu çeşitli faktörleri göz önünde bulundurarak borsa yatırımlarıyla ilgili daha bilinçli kararlar alabilirler. Genel olarak, borsa birçok hızla değişen faktörden etkilendiği için hangi hisse senetlerinin değer kazanacağını kesin olarak tahmin etmek zordur. Ancak, belirli koşullar altında değer kazanma eğiliminde olan bazı hisse senedi kategorileri şunlardır. 1. Teknoloji hisse senetleri. Teknoloji sektöründeki şirketler, özellikle yenilikçiyse ve yapay zeka, bulut bilişim veya tıbbi teknoloji gibi alanlarda liderse, genellikle hızlı büyüme yaşarlar. 2. Sağlık hisse senetleri, ilaç ve biyoteknoloji şirketleri. Özellikle başarılı yeni ilaçlar veya tıbbi teknolojiler geliştirirlerse değer artışları görebilirler. 3. Tüketici hisse senetleri. Ekonomi güçlüyse ve tüketicilerin satın alma gücü yüksekse, tüketim malları ve perakende sektörlerindeki şirketler büyüyebilir. 4. Yenilenebilir enerji hisseleri. İklim değişikliğine ilişkin artan farkındalık ve temiz enerjiye doğru küresel bir yönelimle güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir enerji sektöründeki şirketler artan değer görebilir. 5. Savunma hisseleri, gıda, içecek ve kamu hizmetleri gibi temel mal ve hizmetler sağlayan şirketler genellikle istikrarlı olma eğilimindedir ve ekonomik krizlere dayanabilir.
Bu da hisse senetlerini daha istikrarlı ve potansiyel olarak yükselen hale getirir. 6. Finansal hisseler, bankalar ve diğer finansal kuruluşlar, kredi büyümesini destekleyen artan faiz oranlarından veya ekonomik politikalardan faydalanabilir. Ancak, hisse senetlerine yatırım yapmanın her zaman risk içerdiğini ve bu riskleri azaltmak için kapsamlı bir araştırma yapmanın ve portföyünüzü çeşitlendirmenin çok önemli olduğunu unutmamak önemlidir. Yatırım kararları vermeden önce bir finansal danışmana danışmanız önerilir. Hisse senetlerine yatırım yap.